Evet arkadaşlar, kaydı başlattım.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, soruları okuyorum. Chat'ten yapıştırabilirsiniz diyorum. Evet, iki bin yirmi birin üçüncü seviye tespit sorularımız. Burada İslam öncesi Türk devletlerinden, Türk İslam devletlerinden, Osmanlı kuruluş yükselmesinden ve Osmanlı kültür ve medeniyetinden sorular hazırladık. Bakalım. Hatta Facebook'a P D F olarak da koyduk. İsteyen varsa P D F olarak önce çözüp arkasından bizi dinleyebilir. Saat beşte de YouTube'da Şanlı Tarihimiz M Ç'ye bunların yüklemesini yapacağız. Evet, ilk soruyla başlayalım. Dikkat, yukarıdaki hükümdarlardan hangileri devletlerinin en parlak dönemini oluşturmuştur? Evet, hangileri yaşadıkları devletteki en parlak dönemdir? bir. Bilge Kağan, iki. Bilge Külkadir Han, üç. Fatih Sultan Mehmet Han. Bu hanlardan, bu hükümdarlardan hangileri dönemin en parlak dönemidir? Ana, helal olsun ya, yemin ederim. Evet, süpersiniz ya. Cevabımız Adana olacak. Dikkat, Bilge Kağan Kutluk. Yani ikinci Göktürk'ün en parlak dönemiydi. Hatta Bilge Kağan ülkeyi kardeşi Kültigin ve Çinli vezir Toğun Yukuk'la yönetmişlerdi. Ve onların adına Orhun Göktürk kitabeleri dikilmişti. Bilge Kağan en parlak dönemdir. Şimdi Bilge Külkadir Han Karahanların kurucusu. En parlak dönem değil, kurucusuydu Karahanların. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı'da yükselmeyi, imparatorluk sürecini başlatmıştı. Ama Osmanlı'nın en parlak dönemi Kanuni Sultan Süleyman'dı. Cevabımız Adana. Evet, ikinci sorumuz. Orta Asya Türk devletleri Hun, Göktürk, Uygur, Avar, Hazarlar farklı alfabeleri farklı zamanlarda kullanmışlardır. Aşağıdaki alfabelerden hangisinin Orta Asya'da kullanılması ulusalcılığın kanıtıdır? Dikkat, Türk alfabesini kullanıyoruz. Tabii ki ulusalcılık için hangisi Orta Asya'da bunun kanıtıdır? A. Uygur alfabesi, B. Soğut alfabesi, C. Yeni Türk alfabesi, D. Arap alfabesi, E. Çin alfabesi, hatta ideograf deniyordu ona. Hangisi ulusalcılığı Orta Asya'da gösteren alfabe? Tabii buraya Göktürk alfabesi olsaydı cevap direkt Göktürk derdik ama Göktürk'ü koymadık. Hangisi ulusalcılığı gösteren Orta Asya'daki bir alfabedir? Yok mu? Yanlış olsa bir cevap yazın ya. Ona göre elleriz.
Ne olabilir? Orta Asya'da ulusalcılığı gösteren takvim, alfabe. Evet, cevabımız var. Yusuf yürü be. Eskilerden kim kaldı ya? Evet, cevabımız Adana ki Meryem de yetişti. Dikkat, Uygur alfabesi, hatta Uygurların kendi alfabesini kullanması onların milliyetçi olduğunun, asimile olmadığının kanıtı demiştik. Soğut İran alfabesidir. O zaman ulusalcılığa aykırıdır. Bu arada Arap alfabesi, Çin alfabesi zaten adı üstünde ulusalcılığa, Türkçülüğe aykırıdır. Bir kere yeni Türk alfabesi Orta Asya'da değil, Anadolu'da Türkiye Cumhuriyeti dönemidir. Burada en güçlü çeldirici yeni Türk alfabesi ama yeni Türk alfabesi Orta Asya değil, Anadolu'da Türkiye Cumhuriyeti dönemidir. Cevap yine Adana. Evet, üçüncü sorumuz. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ülke hanedanın ortak malıdır ki klasik veraset. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenemez. Çıkmış bir soru kalıbıdır bu. Dikkat: A. Taht kavgalarının çıkmasına. B. Hatunların ülke yönetimine zaman zaman karışmasına. C. Veraset anlayışının kapalı olmasına. D. Din temelli bölgesel isyanların çıkmasına. E. Halkın kendi yöneticilerini seçemediğine. Hangisine yol açtığı söylenemez verasetin, kut anlayışının, ülke hanedanın ortak mal anlayışı ile hangisinin alakası yoktur? Evet, alalım cevapları. C. Veraset anlayışı kapalı. Evet, veraset kapalı çünkü hanedanın diyor. Mesela ilk kez verasetin açık olması Osmanlı'da Fatih Sultan Mehmet ve aslında duraklama Ekber ve Erşet'le olacak. O zaman burada hanedan ama hangi hanedan üyesinin? Bu yüzden de dikkat, veraset kapalıdır, bu doğrudur. O yüzden C değil. Aynen katılıyorum. Cevap Denizli olacak. Dikkat, dikkat, dikkat. Veraset bir siyaset anlayışıydı ve Orta Asya Türklerin din ile siyaset ayrıydı. Yani din temelli bölgesel isyanlarla alakası yok. O zaman Orta Asya'dan din isyanı yoktur. İslam öncesinde din diye bir şey siyaseten kullanılmaz diyoruz. Evet, cevabımız D şıkkı olacaktı. Okey miyiz? İtiraz olan var mıdır? Fizik efendim.
Hocam zaten yukarıda anlattığı veraset anlayışı değil mi?
Evet. O yüzden de burada din,
Orada da veraset anlayışın kapalı olmasından bahsediyor C şıkkında.
evet. O yüzden bize olmayanı soruyoruz. O yüzden C ile yukarıdaki veraset birbirine aynı şey. Olmayan din. Burada dinden bahsetmemiş. O zaman cevap Denizli olacak.
Anladım hocam.
Evet. Geldik dördüncü sorumu. Orta Asya'da ak rengi hangi bölge anlamına gelmektedir? A. Kuzey, B. Batı, C. Doğu, D. Güney, E. Merkez. Ak, beyaz neyi anlatır?
Evet, evet, ak batıdır. Beyaz ak. Hatta bu yüzden de batıda bulunan denize biz ak deniz diyoruz. Burada kuzey kara olarak adlandırılmıştı. Hatta bu yüzden Karadeniz değil, pardon, e, Kuzey Deniz değil, biz Karadeniz demiştik. Doğu özellikle mavi rengiyle, gök rengiyle anlatılmış. Güney kırmızı kızıl rengiyle anlatılmış. Merkezde sarı rengiyle anlatılmış. O zaman kuzeye siyah kara, batıya beyaz ak, doğuya gök mavi, güneye kırmızı kızıl, merkezde sarı rengini kullanmış Orta Asya'da Türkler. O yüzden de batıdaki denizimize Akdeniz diyoruz. Kuzeydekine de Karadeniz diyoruz. Güneydekine Kızıldeniz diyoruz. Evet, pis bir soru. Daha çok sosyal bilgiler Ö A B T sorusu gibi oldu. Ama burada Selahaddin Eyyubi genel kültürde de gelebilir diye bu soruyu hazırladık. Biraz da tabii soruyu zor yaptık. Selahaddin Eyyubi'nin Hittin zaferi ile Kudüs'ü alması kaçıncı Haçlı seferine yol açmıştır? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, Selahaddin Eyyubi Hittin Savaşı, Nittin, Selahaddin Büyük Haçlı Seferi'ne yol açmıştı. Hatta filmi vardı, Cennetin Krallığı. Dikkat, sınavda Kudüs kahramanı kim diye sorabilirler. Selahaddin Eyyubi olur. Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü alması üçüncü, aynen katılıyorum. Cevap C olacak. Üçüncü Haçlı Seferi'ne yol açmıştır diyoruz. Burada dördüncü Haçlı Seferi önemli. Dördüncü Haçlı Seferi Katolikler, İtalyanlar İstanbul'a Ortodokslara saldırmıştı. Birinci Haçlı geçen yıl sordu aslında değil mi? Şöyle bir soru vardı geçen yıl. Birinci Haçlı Seferi'nden dolayı başkenti İznik'ten Konya taşıyan Selçuklu hükümdar kim diye sormuşlardı. Cevap birinci Haçlı, birinci Kılıç Arslan olmuştu. Geçen yıl böyle bir soru çıkmıştı. Oo, dikkat, bu soru hem Ö A B T'de hem genel kültürde soruldu. Biz de soruyu biraz formatladık. Dikkat, Tolunoğulları, Gazneliler başka bir ülkenin komutanı tarafından kurulmuştur. Aşağıdaki devletlerden hangisi vali olarak atandığı bölgede devletini kurmuştur? A. Büyük Selçuklu, B. Osmanlı, C. Avrupa Hun, D. Türkiye Cumhuriyeti, E. Akşitler. Bir ülke bir bölgeye vali olarak atıyor komutanı. O komutan o bölgede valilik yapacağına kendi devletini kuruyor. Mesela Tolunoğlu Ahmet Abbasi valisi olarak gönderilmiş ve Tolunoğlu devletini kurmuştu. Gazneliler Samanoğlu valisi Alp Tekin orada kendi devletini kurmuştu. Bakalım buna benzer yapı nerede var? Bence bu soru zor gibi gözüküyor ama bence çok kolay bir soru.
Evet, aynen Mehmet, sana çok katılıyorum. Bir kere Büyük Selçuklu kurucusu Selçuk Bey Oğuzlar tarafından subaşı komutan yapılmadığı için bölgeyi terk edip devletini kurmuştu. Tam tersi Büyük Selçuklu'yu eledik. Bir kere Osmanlı Osman Bey ki hiçbir devletin valisi komutanı değildi. Avrupa'nın bir kere kavimler göçüyle Balamir kurmuştu. Öyle bir şey yine yoktu. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal ki padişah, onu bırakın vali git devletin kur olayını, bir kere Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu müfettişiydi. O yüzden cevap Tolunoğulları ile birlikte Mısır'da kurulan Akşitler Abbasi halifesinin valisiydi. O bölgede devletlerini kurmuşlardı. Evet, cevap Edirne Akşitler. Evet, aşağıdaki savaşlardan hangisi yurt tutan savaşı olarak bilinmektedir? A. Malazgirt, B. Büyük Taarruz, C. Yassıçemen, D. Miryokefalon, E. İkinci Kosova. Hangisi yurt tutan savaşıdır? Evet, Nurdagül ile Gizem ne oldu ya? Mehmet Can sizden daha hızlı hareket etmeye başladı. Bayanlar ne oldu o hızla? Evet, cevabımız cevabımız Nurdagül, Gizem oradasınız değil mi? Ses kontrol. Gizem. Ana Gizem yok musun? Bakıyorum Gizem buradasın.
Hocam benim bağlantım gitti geldi ama hangi sorudasınız?
Heh, tamam. Yani buradasın şu an değil mi? Tamam. Şey YouTube'dan olmasa.
Evet, şu an geldim hocam. Ben burada değil ama
Tamam. Bu internet başımızın sıkıntısı oldu. Dikkat.
gerçekten öyle.
Aşağıdaki savaşlardan hangisi yurt tutan savaşıydı? Cevabımız Miryokefalon. Burada Malazgirt yurt açandı. Büyük Taarruz yurt kurtarandı. Yurt tutan da Miryokefalon diyoruz.
Hocam burada Miryokefalon'la ikinci Kosova sonuçları açısından benzer değil mi?
Efendim? Süpersin, harikasın. Bir kere Miryokefalon Türkiye Selçuklu Anadolu kesin Türk yurdu olmuştur. İkinci Kosova Osmanlı, ikinci Murat Balkanlar kesin Türk yurdu olmuştur. O zaman Miryokefalon'la Anadolu, ikinci Kosova'yla Balkanlar kesin Türk yurdu olmuştu. Hatta ikinci Kosova, ikinci Murat diye kafaya kodlayalım. Ve geldik manyak bir soru. Dikkat, çıkmış bir K P S S soru kalıbından yola çıkarak bir soru yaptık. Ve bu tür sorular zor gibi gözükür, saçma gibi gözükür. Hiç görmedim diye düşünürsün ama en kolay soru kalıplarıdır.
Osmanlı hükümdarları zaman zaman sivil kıyafet, hatta buna tekbili kıyafet denir ki dördüncü Murat bu yönüyle meşhurdu. Halk arasında dolaşmıştır. Osmanlı hükümdarları bu tutumları ile yukarıdakilerden hangilerini denetlemişlerdir? bir. Mevlevi dervişlerini, iki. Sipahileri, üç. Kıraathaneleri. Sivil giyinerek Osmanlı padişahları dolaşarak kimleri denetlemiş olabilir? Yürü be Yusuf. Bu arada mesela e, Kanuni Sultan Süleyman, üçüncü Ahmet, üçüncü Mehmet, dördüncü Murat bunları yapmışlar. Mesela dördüncü Murat daha çok kıraathaneleri, mesela üçüncü e, Ahmet daha çok sipahileri, Kanuni'de Mevlevi dervişlerini denetlemiş. Yani Osmanlı padişahları hepsini denetleyebilir. O zaman cevap Edirne olacak. Bu tür sorularda bilmiyorsan çok saçma bir şık yoksa hepsini kabul et diyoruz. Vallahi aynen bence ben de bu tür sorularda emin değilsem hepsini kabul edin diyorum. Süper taktik. Aynen katılıyorum. Evet, bu tür sorular çok saçma gibi gözükür ama bu tür soruları kaçırmamamız gerekiyor. Dikkat! Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı padişahının güç, emir ve yetkileri arasında yer almaktadır? Bir ferman, iki berat, üç çetr. Hangileri padişahın güç, emir ve yetkileri arasında yer almaktadır? Ferman, berat, çetr. Nurda Gül bu kaçıncı gelişin ya? Evet, ferman padişahın yazılı emirleridir ki en büyük güç ve yetkiler arasında yer alır. Berat padişahın atama yetkisiydi ki yine güç ve yetkiler arasında yer alır. Burada çet hükümdarlık alametlerinden bir tanesidir. Şemsiye demektir. O zaman üçüncü bilgi olan çet hükümdarın güç, emir ve yetkileri değil, o hükümdarlık alametlerindendir. üç olmayacak, cevap bir iki C şıkkı olacaktır diyoruz. Dikkat! Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı padişahlarının ünvanları arasında yer alır? Padişahımızın ünvanları: bir hünkâr, iki bey, üç halife. Dikkat, Osmanlı diyor. Eğer Osmanlı demeseydi soru değişirdi. Hangisi Osmanlı padişahının ünvanları arasında yer alır? Hünkâr, bey, halife.
Var mıdır? Meryem C dedin. Bu soru için mi C dedin? O Nurda Gül hoş geldin. D ile Nurda Gül geldi. Evet, burada Can E dedin. Dikkat. Şimdi padişahın ünvanları var ya, yüzlercedir. Her olumlu kelimeyi padişahın ünvanı olarak kabul edilebilir. Bir kere hünkâr çok değerli bir, yüceltici bir kavramdır. O yüzden padişahlara hünkâr denir. Hünkârım deyip önünde el pençe divan durabilirsin. O zaman hünkâr çok değerlidir. Mesela kuruluş döneminde hatırlayın Osman Bey demiştik. O zaman bey kelimesi kuruluşta kullanılıyordu. Halife Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle halifeliği almasıyla artık Osmanlı Padişahı halifeliği kullanacak. Bu yüzden de halife de kabul edilecek. Yani Osmanlı'da Hünkâr Bey, halife, padişah ünvanları arasında yer almaktadır diyoruz. bir, iki, üç Edirne. Evet, itiraz olan varsa ya şimdi konuşsun ya da bir dahaki derse kadar sessiz kalsın diyebiliriz. Var mıdır itiraz olan, pislik yapmak isteyen? Pisliğe her daim açığız. Sorularımıza itiraz olan varsa direkt her türlü eleştiriyi yapabilirsiniz. Geldik güzel bir soruya. Yine çıkmış bir K P S S soru kalıbını şöyle güzel bir dönüştürelim dedik. Dikkat, Fatih Sultan Mehmet İstanbul Fethi sonrası Ortodokslara, Kanuni Sultan Süleyman Avrupa Fethi sonrası Protestanlara iyi davranmasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Avrupa'daki mezhep savaşlarına son vermek ki bunu çok severler. Hatta bu Ö S Y M üniversite hazırlıkta da çok sevilen soru kalıbıdır. B. Hristiyan birliğini kurmak. C. Dünyaya örnek olmak. D. Bölgeye barış getirmek. E. Osmanlı çıkarlarını korumak. Can yapma Denizli diyor desem bu soruya. Mehmet sen bu soruya Denizli diyemezsin ya. Bu soruya mı Denizli dediniz? Aman. Ama ben şöyle, ben de o zaman ben de belki D derdim. Ya barışı getirmek evet Osmanlı için evet mantıklı. Ama böyle bir şık var ki o öyle bir şık var ki o şık, o kelimeyi gördüğün zaman soruyu okuma, direkt işaretle.
Bir şıklarla bağdaştırmıyorum.
Burada çok sihirli bir kelime var. O kelimeyi görürsen soruyu okumana bile gerek yok. Şimdi dikkat. A. Avrupa mezhep savaşlarına son vermek. Osmanlı bunu niye yapsın ki? Rakibinin birleşmesini istemez. Hristiyan birliğini kurmak zaten A ile B aynı şey.
E dünyaya örnek olmak aslında güzel, insan alası geliyor. Olumlu. Mesela bölge barışını getirmek aslında bu da aynı şey. C ile D. O zaman A ile B, C ile D aslında birbirini götürüyor. Bunlar olumlu gibi gözüküyor. Ama hayır. Eğer sen burada Ortodoksları Katoliklerden ayırıyorsan bir kere burada barışı sağlamaya çalışmıyorsun. Sen burada Protestanları destekleyip Katolikleri desteklemiyorsan, eğer Hristiyan birliğini sağlamak, mezhep savaşlarını sona erdirmek, dünyaya örnek barışı istiyorsan bütün Hristiyanlar demen lazım. Ama sen Ortodoks ve Protestanlara yaparken en kalabalık olan Katolikleri ayırmışsın. Aslında burada amaç Hristiyan birliğini parçalamak, rakibini güçsüz duruma düşürmek. Yani cevap Edirne. Osmanlı kendi çıkarlarını koruyor. Bir soruda çıkar kelimesi varsa cevap yüzde yüz odur. Yani cevap Edirne. Bu güzel oldu. O zaman sınavda bu tarz sorular görürseniz cevapta çıkar kelimesi varsa cevap çıkardır. Herkes, şahıslar ve her devlet çıkarları doğrultusunda hareket etmektedir diyoruz. Hayır hayır, bu soru bu soru çok güzel olmuş. Bir kere Ö S Y M tarafından çok net sorudur. O yüzden bu eleştiriye kesinlikle sevgili Meryem katılmıyorum. Bu soru mükemmel bir soru. Bir kere A ile B, C ile D ve bir kere burada çıkar kelimesi var. Yani bence en temiz soru bu soru. O yüzden bu eleştiriye kesinlikle katılmıyorum. Ha, diğer sorularda eleştiri eyvallah ama bu soru çok net. Burada su götürmez E çok nettir. Ve geldik tartışmasız bir soruya daha. <laughs> Burada da eleştiri kabul etmiyoruz. Çünkü bu benimle ilgisi yok. Çok temel bir bilgi. Bu kez yorumla alakamız yok. Aşağıdaki bölgelerden hangisine şehzade gönderilmezdi? A. Çorum, B. Edirne, C. Bolu, D. Bursa, E. Kefe. Meryem teşekkür ederim. Evet. Burada Kefe, Kırım. Hatta Osmanlı tarihinde Kefe istisnai Yavuz Sultan Selim gönderilmiş. Kefe, Yavuz Sultan Selim Trabzon'dan sonra gönderildi. Diğer bir sancaktır. Kırım bölgesidir ve istisnai bir bölge. İlk kez bir kere mahsus buraya şehzade gönderilmiş. O zaman cevap Kefe E değil. Burada çok bariz bir şık var. Burada Bolu, Denizli, işte Konya, Balıkesir gibi şıklar da doğru cevap olmaz. Burada da gönderilebilir. Bolu'da bir sıkıntı yok. Gönderilebilir. Burada çok net bir olayımız var. Bir kere bir çocuk Hristiyan bölgesine gönderilmez. Bir çocuk batıya gönderilmez. O zaman burada İstanbul başkentse batıya gönderilmez derken İstanbul'un batısında olan bir şehir olacak.
Yani cevap İstanbul'un batısında olan bir bölge. Çocuğun gönderilince bölge, dikkat Edirne. O zaman çocuklar Edirne'ye gönderilmez. İstanbul'un batısına çocuk gönderilmez. Okey miyiz? O zaman Osmanlı şehzadeleri Anadolu'ya gönderilir. O zaman Çorum'a, Bolu'ya, Bursa'ya gönderilebilir. Ama batıya gönderilmez diyoruz. Ki iyi ki bir soru yapmışız. İnşallah sınavda böyle bir soru gelir. Batı olan bir şık varsa cevap batı olur. Okey miyiz? İşte sınavda böyle sorular gelsin. Süper olur. Evet, geldik çok kolay bir soruya. Ki üzerinde çok durduğumuz çok net bir soru. Zaten daha soruyu okumadan Nurda Gül yapıştırmış. Ki Meryem de o andan affetmemiş. Dikkat, aşağıdakilerden hangisi Enderun ile Birun arasında zaten cevap çıkıyor. Çok bahsettiğimiz yürütme organı olan hükümetin toplandığı yerdir. Babüsade, harem, mehterhane, kalem odası, köşk. Evet, burada soru çok net. Enderun iç saraydı, Birun dış saraydı. İkisinin arasındaki bölüme biz Babüsade demiştik. Evet, cevabımız Adana olacak. Evet, burada kimse bu soruyu kaçırmamış. Helal. Dikkat. Bu zor bir soru kalıbı. Kalemlerle bulundukları özellikle e, görevlerini eşleştireceğiz. Bir, yüksek derece memur atamaları. İki, elçiler arası yazışmalar. Üç, anlaşma ve fermanların yazılması. Bu görevler hangi kalemler tarafından yerine getirilmiştir? Dikkat, zor bir soru. Şimdi yüksek derece devlet memurların atamasını tutan kalemlere, bununla uğraşan devlet memurlarının bu özlük haklarını koruyanlara tahvil defterleri, tahvil kalemi adı verilir. O zaman yüksek memur deyince tahvil, elçiler arasındaki yazışmalar, dış yazışmalar. Zaten dış deyince amedi. Dikkat, amedi, di deyince orada dış akılda çağrılsın. Amedi kalemi dış yazışmalar, elçi. Dikkat, fermanları, anlaşmaları, padişahın emirlerini yazan kalemlerde beylikçi kalemleridir. Cevap C olacak. O zaman yüksek derece devlet memurları tahvil, dış elçi amedi, ferman, padişahın anlaşma emirleri yazan beylikçi kalemleri, cevap C şıkkı diyoruz. Burada güz günlüktü, değil mi?
Evet, aşağıdaki medreselerden hangisi Osmanlı devrinde inşa edilmemiştir? A. Karatay, B. Süleymaniye, C. Sahn-ı Seman, D. Orhaniye, E. Rüstem Paşa. Hangisi? Hatta bu K P S S'nin çok sevdiği bir soru kalıbıydı. Dikkat, İnce Minare, Sırçalı ve Karatay. Hatta bunun filmi de var, müthiş. Dikkat, İnce Minare, Sırçalı, Karatay Türkiye Selçuklu'nun en ünlü medreseleri. O zaman Karatay Türkiye Selçuklu dönemidir. Süleymaniye Kanuni Sultan Süleyman, Sahn-ı Seman Fatih Sultan Mehmet, Orhaniye Orhan Gazi. Burada Rüstem Paşa medresede yanlış hatırlamıyorsam Mimar Sinan, hatta öncesi de olabilir. Yükselme yıllarının önemli medreselerinden. Ama A çok netti. Dikkat, geçen hafta bu tarz soru yapmıştık ki bayağı bir konuştuk bu soruyu. Çok tartıştık. O zaman da soruyu bir daha yapalım. Kafaya iyice kodlayalım. bin beş yüz altmış yılında İspanyol ve Haçlılara karşı kazanılan Akdeniz'i, dikkat Türk Gölü demiyor, Akdeniz'i kesin Türk Gölü yapan deniz zaferi aşağıdakilerden hangisidir? Geçen hafta şıklara Preveze koymuştuk. Preveze'ye giden çok olmuştu. Bu kez Preveze'yi koymadık. A. Vadi Seyil, B. Naverin, C. İnabahtı, D. Cerbe, E. Tufanı Fil. Vallahi süpersiniz, oturmuş. O zaman Akdeniz'in Türk Gölü olması Preveze, kesin Türk Gölü olması Cerbe diyoruz. Helal olsun. Evet, son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın gerçek kurucusudur? Kim beş yüz milyar? Kim beş yüz milyar ister? Kim Osmanlı'nın gerçek kurucusudur? A. Osman Gazi, B. Orhan Gazi, C. birinci. Bayezid, D. Çelebi Mehmet, E. Fatih Sultan Mehmet. Aha, A diyen. <laughs> Evet, hangisi Osmanlı'nın gerçek kurucusudur? Hepsi mi? Osmanlı'nın gerçek kurucusu. Şimdi Osmanlı bin iki yüz doksan dokuz Söğüt Domaniç'e Beyliğin kurucusu olarak kabul edilen Osman Bey, ama devletin gerçek kurucusu kim beş yüz milyarda da sordular. Osman Bey'e giden çok olmuştu ki yazık adam elenmişti. Evet, cevap devlet derse gerçek kurucu olarak kabul etmek lazım. Cevap Orhan Gazi diyoruz. O da Osmanlı Beyliği'nin kurucusu Osman Bey ama devletin kurucusu veya gerçek kurucusu Orhan Gazi diyeceğiz. Cevabımız B olacak. Evet, pislikle dersimizi bitirdik. O da Osmanlı'nın kurucusu Osman ama gerçek kurucusu Orhan Gazi. Hatta gerçek kurucu olma hikayesinde şöyle anlatmıştık. Bu dönemde Türkiye Selçuklu yıkılmış.
Moğollar Anadolu'yu terk etmiştir diyoruz. Evet, hızlı bir şekilde pasta parola yapıp cevaplarını vereyim ve dersimizi bitirelim. Son iki dakikaya girdik. Dikkat! Orta Asya'da mezar taşı balbal B bir. Direkt söyleyebilirsiniz. B iki, B üç. Dikkat! Orta Asya'da mezara bengü taş diyoruz. Dikkat! Şantan Savaşı'nda bu nedir diyen olabilir. Çin'i yenen Kutluk Devleti'nin en parlak devri hükümdarı B bir.
Bilge Kağan.
Evet, Bilge Kağan ki biraz önce yapmıştık soru kalıbını. Dikkat! Bimarhane H bir, Bimarhane H iki, Bimarhane H üç, Hastane. İlk tasavvuf, ilk tasavvufumuz Ahmet Yesevi.
Ahmet Yesevi.
Gaznelerde devşirme G bir, Gulam, Nevbet D bir, D iki, D
Gulam.
Davul,
davul. Selçuklar'da toprak sistemi İ bir.
İkta.
İkta, fütüvet ile şekillenen ahlak kuralları hangi örgütün temelidir? A bir.
Ahi.
Yes, Osmanlı'ya katılan ilk beylik K bir.
Ahi,
Karesi.
Karasoğlu,
Osmanlı'ya katılan son beylik R bir.
Ramazanoğulları.
Ramazanoğlu,
Ramazanoğulları merkeze doğrudan bağlı eyaletlerde uygulanan sistem T bir.
Tımar.
Tımar,
Yes, merkeze uzak eyaletlerde uygulanan İ bir.
İltizam,
İltizam.
İltizam, iç işlerinde serbest, dışına bağlı eyaletler.
Özerk.
Özel, Yeniçeri maaşı U bir.
Ulufe.
Ulufe,
Dikkat, medrese mezunu alimler U bir.
Ulema.
Ulema, merkez ordu silahtarları maaşlı olan C bir.
Cebeci.
Cebeli,
C B C, eyalet ordusunun atlı askerleri maaşsız olan C bir.
Cebeli.
Cebeli, şehri mahkemelerde yargıç K bir.
Kadı.
Kadı,
Konsolosluk mahkemelerinde yargıç E bir.
Elçi.
Elçi, hukukta birliğin olmadığı Osmanlı Medeni Kanunu M bir.
Mecelle.
bin dokuz yüz yirmi altıda hukukta birliği sağlayan Medeni Kanun T bir.
Türk Medeniyeti.
Türk Medeni Kanunu.
Yes, süpersiniz ya. Evet, Bengütaş, Bilge Kağan, Hastane, Ahmet Yesevi, Gulam, Davul, Ahi Teşkilatı, Karesi, Ramazanoğlu, Tımar, İltizam, Özerk, Ulufe, Ulema, Cebeci, Cebelü Kadı, Elçi, Mecelle, Türk Medeni Kanunu bugünkü kavramlarımızdı. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi, saygı, güler yüzü kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkürler hocam.
Rica ederiz.